Türkiye oranı kadardır. Genç işsizlik yani 18 ile 24 yaş arası yaklaşık %18,8'dir. Evet, bunlar Serdivan'da var olan şeylerdir. Maliyet giderlerinin yüksek olduğundan tarlasını borçlanmasın diye ekmeyen çiftçi sayısı önemli orandadır. Hayvancılık iflas etmiştir. İşte biz bu durumu tespit ettikten sonra gelecekte nasıl bir Serdivan olmalıdır diye bir çalışma yaptık. Vizyonumuzu, misyonumuzu ortaya koyduk, projeler ürettik. Önümüzdeki zaman içerisinde bunları sizlerle paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, kısaca özgeçmişimden bahsetmek isterim. Her ne kadar masalarınıza dağıttım ise de ben Adapazarı 1950 doğumluyum. Adapazarı Ticaret Lisesi'nden mezun oldum. İktisadi Ticari İlimler Akademisi'ni bitirdim. Sırasıyla Sakarya Defterdarlığı Vergi Dairesi'nde, Türkiye İş Bankası'nda, uluslararası lastik sektörü olan bugünkü adı Goodyear, daha önceki adı Uniroyal şirketinde maliyet muhasebesi finans uzmanı olarak çalıştım. İki kız çocuğu babasıyım. Siyaseti gençlik yıllarımdan beri, öğrencilik yıllarımdan beri siyasetin içerisinde bulunmaktayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her çeşitli kademesinde görev yaptım. En son Serdivan İlçe Başkanlığı görevinde bulundum. Parti içinde ve dışındaki dostlarımın yaptığı istişareler sonunda sizlerin karşısına belediye başkan aday adayı olarak çıkıyorum. Burada Serdivanlı hemşehrilerime basın yolu ile bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Her ne kadar masalarınıza dağıttım ise de oradan bazı şeyleri sizlerle mikrofondan paylaşmak istiyorum. Serdivanlı hemşehrilerim, sakın aldanmayın. Niye? AKP'nin bütün şehir yasasına. Neden? Çünkü Serdivan 24 mahalleden oluşmakta, 10 mahallesi ise köy statüsüne tabi olan mahallelerdir. Şimdi bu bütün şehir yasası çıkınca köy statüsündeki 10 mahallenin tüzel kişiliği yok edilerek köyün ortak malları belediyeye devredildiğinden hem mülkiyet hem de doğal olarak tasarruf hakkı belediyeye geçmiş olacak. Bu yasayla birlikte tarım ve hayvancılıkla uğraşan, kendi suyunu ücretsiz kullanan, vergilerden muaf olan köyler belediye sınırlarına alınınca bu haklarından mahrum kalacaklardır. Köydeki yaşam pahalılaşacak ve kentlere göç hızlanacaktır. Ayrıca mahalle niteliğine dönüşünce özellikle ahır ve kümesler için getirecek yasaklamalar geçimini bu şekilde sağlayan köylüye daha çok yoksullaştıracaktır. Köylü çiftçi vatandaşlarımızın vergi yükü artmaktadır. Emlak vergileri, belediyelere ödenen vergi, harç katılım payları 5 yıl erteleniyor. Ancak bu 5 yılın sonunda ise bu vergiler arttırılarak onlardan tahsil edilecektir.
Köy ve çiftçi vatandaşlarımızın içme ve kullanma suyuna erişim hakkı üzerine etkisi köylerde mahalleye dönüştürülen yerlerde içme ve kullanma suları için alınan ücret 5 yıl süreyle en düşük tarifenin %25'ini geçmeyecek şekilde belirlenecektir. Evdeki musluk suları, köy çeşmesi ve otlama sonucu ahıra girecek hayvanların içeceği su ücreti bundan sonra ücretli olacaktır. Yeni düzenleme yurttaşın arsa ve arazi vergisini iki katına çıkarmaktadır. Mesken olarak kullansın veya kullanmasın yurttaşın bina vergisi iki katına çıkmaktadır. Bakkal, kasap, manav, kırtasiyeci gibi küçük esnaflar bugüne kadar tabi olmadıkları defter tutma ve 3 ayda bir geçici vergi beyannamesi verme zorunluluğu ile karşı karşıya kalacaklardır. Serdivanlı hemşerilerim, unutmayın. Neyi? 1994 yılından bu yana, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Serdivan belediye seçimlerini kaybettiğinden sonra Refah, Fazilet, AKP Parti dönemlerinde uğramış olduğunuz imar değişikliklerindeki mağduriyetlerinizi, haksızlıklarınızı unutmayınız. Bu tarihten itibaren çıkarılmış olan imar yasalarını kendileri yapmalarına rağmen meclislerde değiştirerek ortaya çıkan düzensizliği ve yandaşlara sağlanan menfaatleri unutmayınız. Yandaş müteahhitlerin daha çok kazanmasını sağlamak adına araba parkları için gerekli olan bina altları ve site içerilerinde olmasını uygulamayıp zaten dar olan yolların kenarlarına değerli araçların yol kenarlarına park edilmesine sebebiyet vermişlerdir. Unutmayınız. Binbir güçlükle mazotun, gübrenin pahalı olmasına rağmen yaşamınızı sürdürmek adına ürettiğiniz domates, salata sebzeleri, süt, yumurta gibi ürünlerinizi satmak için traktör kasalarında, cami önlerinde, yolların müsait alanlarında kentli tüketiciye ulaştırmak için gayret sarf ettiniz. Ancak AKP'li müteahhitlerin zabıta kuvvetleri terazilerinizi alıp ceza yazarak sizleri mağdur ettiler. Unutmayınız. Sorunları çözmemişlerdir. Dikkat edin, tekrar oyunuzu almak için çözüm önerileri üretebilirler. Sakın aldanmayın. Değerli Serdivanlı hemşerilerim, bunları biliyor musunuz? Serdivan Belediyesi 2013 yılı gelirleri olan 46 milyon, Serdivan nüfusu olan 100 bine bölündüğünde kişi başına ödenen vergi 460 liradır. Adapazarı Belediyesi'nin gelirleri 67 milyon 900 bin lira, Adapazarı nüfusuna yani 251.680'e bölündüğünde kişi başına ödenen vergi 270 liradır. Büyükşehir Belediyesi'nin eski hudutlarını söylüyorum. 205 milyon liralık bir bütçesi var. 707.893 kişi olan Büyükşehir nüfusuna bölündüğünde 290 liradır. Bunlar şunu göstermektedir.
Serdivan halkı en yüksek vergiyi Serdivan Belediyesi ödemektedir. Yani Sakarya'nın 16 ilçesinde en yüksek vergiyi Serdivan Belediyesi ödemektedir. Serdivanlılar ödemektedir. AKP'li belediyelerin İmar Kanunu'ndaki 18. madde şuurlandırma metodu ile gelişmekte olan bir ilçe olmasından çok değerli arsa ve araziler elde ettiler. Bunları yap işlet devret, yap kirala işletme hakkı yani kamu özel işbirliği. Yukarıdaki yöntemlerle halka hizmet alanına dönüştürülürken değerli arsa ve arazileri elden çıkarmışlardır. Şeffaf olarak bu işlemler halk ile paylaşılmamıştır. Hatırlayınız, köprü ve otoyollar ihalesi son derece açık ve şeffaf bir süreç içerisinde 5 milyon 720 bin dolar olarak ihale edildi. Ancak basın ve halk tarafından ucuza gittiği için yapılan baskılar sonunda ihale iptal edilmiştir. Serdivan Belediyesi 46 milyon gelir bütçesine sahip olmasına rağmen Serdivan halkı faiz lobisinin kucağına atılmıştır. Serdivan Belediyesi 2012 yılında 1 milyon 279 bin lira faiz ödemiştir. 2013 yılında ise 1 milyon 942 bin lira faiz ödemesi öngörülmüştür. Bildiklerimiz Serdivan Belediyesi 2012 yılında nasıl borçlandırıldı? Mevcut eski hizmet binası iktisadi ömrünü tamamlamamasına rağmen 8 aydır şurada çürümeye terk edilmiş olup 10 milyon 750 bin lira İller Bankası'ndan kredi alınarak yeni hizmet binası yapılmıştır. Bu borçlanmanın karşılığı olarak faiz, gider, komisyon ve ekspertiz ve ipotek bedelleri yaklaşık 3,5-4 milyon arasındadır. Toplam bina maliyeti 14-16 milyon lira arasındadır. Ayrıca 27 sene önce rahmetli Sinan Pehlivan döneminde yapılan asfalt şantiyesi çalıştırılmadı, kapatılmıştır. 2012 senesinde 1 milyon 500 bin lira İller Bankası'ndan kredi alınarak asfalt şantiyesi tekrar yapıldı. Şantiye hizmet verilebilmesi için tekrar 3 milyon 500 bin lira işletme kredisi alındı. Asfalt şantiyesi toplam 5 milyon lira kredi kullanıldı. Bunun diğer masraf karşılığı 2 milyon faiz ve diğer giderleri vardır. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin 27 sene gerisindedir bugünkü AKP Belediyesi. Çünkü 27 sene önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı, ürettiği, sattığı asfalt şantiyesini iptal etmişler, kapatmışlar. Sanki yeniden yapmışlar gibi ortaya çıkmışlardır ve halka da hizmet diye bunu sunmaktadırlar. Böylece Serdivan Belediyesi 22-23 milyon borçlandırılmıştır. Serdivan nüfusu 200 bine bölündüğünde Serdivan halkı için kişi başına 220-230 lira borçlandırıldı. Bu borç 2013 yılı mali bütçe gelirlerinin yaklaşık %50'sidir. Belediyenin aylık giderlerini karşılanabilmesi için şuurlandırma ile elde edilen arsa ve araziler ihale yolu ile yandaşlara satışa çıkarılmaktadır. Değerli arkadaşlarım, Mayıs ayında, 2013 Mayıs ayında 9 tane parsel 1 milyon 400 bin 500 liraya satışa çıkarıldı. Şu anda 400 metrekare bir parsel yine 400 milyon lira olarak 30 Temmuz itibariyle belediye encümen salonunda açık artırmaya çıkarılmıştır. Gazetede bunun ilanları mevcuttur. Belediyenin dönebilmesi için aylık 3 milyon lira nakit paraya ihtiyacı vardır, hizmetleri yapabilmesi için. İşte AKP belediyeciliğinin odağında insan yoktur. Daha çok kar ve rant sağlamak ve göz boyamaktan ibaret olan bu anlayışa karşı sosyal demokrat belediyeciliğin önemi her geçen gün daha iyi anlaşılmaktadır. Çünkü sosyal demokrat belediyecilik şeffaftır, yönetim halkla paylaşılır, projelerin hepsi insan odaklıdır, yapılan tüm hizmetlerin kaynakları ve maliyetleri halka açıklanır. Eğer partim aday yaparsa, Serdivanlı hemşerileri bu görevi bize verirse, Serdivan'ın geleceğini ve gelecek nesilleri düşünerek sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla yapılacak hizmetlerin farkını herkese göstereceğim. Saygılarımı ve sevgilerimi sunarım. Çünkü Serdivanlı daha iyisini hak eder. Saygılarımla.
Haluk Başkanımıza teşekkür ediyoruz huzurlarınızda. Evet. Şimdi biz